AK Parti Zonguldak Milletvekili Saffet Bozkurt ve AK Parti İl Başkanı Mustafa Çağlayan, Ereğli'de düzenlenen istişare toplantısında gündeme dair açıklama yaptı. AK Parti Milletvekili Bozkurt, Ereğli Belediye Başkanı Halil Posbıyık'ı işaret ederek çarpıcı açıklamalarda bulundu. Bozkurt, Erdemir'in endüstri bölgesi ilan edilmesi gündemine dair çarpıcı açıklamalar yaparak Ereğli'nin menfaatlerine uygun olan bir şeye evet, uygun olmayan bir şeye hayır deriz. Erdemir güzide bir kuruluş. Türkiye'nin ilk 5 içerisinde. Erdemir, endüstri bölgesi talep ederken yatırım yapma sözü veriyorsa, istihdam sözü veriyorsa, bu sözü bölgemizde sağlama noktasında mutabakat olarak ortaya koyuyorsa, belediyemizin bu noktada kaybını ortadan kaldıracak nitelikte kesin, net mutabakata varılabiliyorsa, Ereğli'nin sosyal gelişimine katkıda Erdemir bu noktada işler ortaya koyuyorsa desteklemek gerekiyor. Biz bu görüşlerimizi OYAK Genel Müdürü'ne de söyledik. Endüstri bölgesi bu görüşmede gündeme gelmedi. Bu daha yeni bir mevzu. Gündeme gelişi bir aylık. Ereğli'nin menfaatine olmayacak hiçbir şeyin arkasında da durmayız. Eğer Erdemir endüstri bölgesi olarak yatırım yapmak istiyorsa, bu konuda net çözümleri ortaya koyuyorsa, istihdamı arttıracak bulgular ortaya koyuyorsa, Ereğli Belediyesi'nin gelir kaybını ortadan kaldıracak nitelikte çözümler yapıyorsa, Erdemir'in bir sürü arazileri var. Arazilerle ilgili Ereğli'ye dönük projeler anlamında gerek belediye gerek hazineye devir etme anlamında ifade ediliyorsa olabilir. Vergi ödemeyeyim, hazine arazilerini alayım, belediyeye ödeme yapmayayım gibi bir teklifin hiçbir zaman arkasında olmayız. Açık net söylüyorum. Bu görüşümüzü de her platformda söyleriz dedi. AK Parti İl Başkanı Mustafa Çağlayan da konuşmasında endüstri bölgesi konusunda konuşulanlara tamamen yakınım. Söylenenler günü geldiğinde mutlaka anlatılacak. Yerel siyasete malzeme edilecek bir konu değil. Ne zaman böyle bir seçim yaklaşsa muhalefet kısmı bir şeyleri kaşımaya başlıyor. Yerel siyasete bu konuyu gündem maddesi yapmaya çalışıyorlar. Herkes hizmetine baksın. O konu bizde, emin ellerde. Ereğli evladını Ankara'ya göndermiş, bundan kimse şüphe duymasın. Kimsenin aklında soru işareti kalmasın. Yerel seçimler geliyor diye kimse sanal gündemler de yaratmasın. Biz bu konuda gereken şeylerin gereken yerlere söylendiğine de şahidiz. AK Parti ailesi Ereğli'de çok güçlü bir ailedir dedi.